Herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumurtalı köfte tarifi sizlerle paylaşacağım. Bir bardak, bu da ikinci bardak. Toplantıya arkadaşlara götüreceğim. Şöyle leğenime şöyle biraz kaldıracağım şöyle. Şöyle kenardan şöyle ıslatacağım önce. Şu kalanı da döktüm. İyicene karıştıralım. Şöyle bir on dakika iyicene şişsin. Sonra malzemelerle buluşturacağız. Evet. Bulgurumuz şişti iyicene. Şimdi malzemelerle buluşturacağız. Baharatımızı, sarımsağımızı, soğanımızı hepsini karıştırıp sonra köftelik bulgurumuzu da iyicene yoğuracağız. on beş yirmi dakika iyi şekilde yoğuracağız. Sonra maydanozumuzu, sonra yumurtamızı iyicene yoğurduk. Artık birbirine yapışacak hale geldi. Bütün malzemeler birbirine karıştı. Şimdi gidip yumurtamızı kırıp çırpıp iyicene kızgın yağda yapalım. Yumurtayı, maydanozu da karıştıralım. Evet, tavamız iyicene ısınsın. Bir bardak zeytinyağı, İyicene yağımız ısınsın. Sonra üç tane yumurta. Yumurtamızı da şöyle çırpıyoruz. Yağımız iyicene ısınsın. Yağımız iyicene kızdı. Şöyle yumurtamızı çırptık. İçine döküyoruz. Çelik malzemeleri tava, tencere tercihimdir arkadaşlar. Ben fazla teflon malzemeleri tencere, tava kullanmaya pek yana değilim. Şöyle fazla kurutmuyoruz. Bu kadar yeterli. Bir fiske de tuzu serpiyoruz. Ocağımızı kapatıyoruz. Maydanozumuzu karıştırdık arkadaşlar. Şimdi maydanozla buluşturup yumurtayı üstüne dökeceğiz. Şimdi içindeki yumurtayı şöyle önce kenara alıyoruz. Fazla tuz kullanmadım çünkü salçam, baharatlarım tuzlu. Şimdi üstüne yağını döküyoruz. Şimdi karıştıralım, iyicene yağlı buluşturup sonra yumurtayla karıştıralım. Şimdi üstüne de yumurtayı karıştırıp servise hazır. Mis gibi arkadaşlar. Çayın yanına misafire en güzel ikram.
Şimdi şöyle elimizle şöyle top yapıp şöyle atom kıvırcık hazırlamıştım. Şöyle servis yapıyoruz. Misafirlerimize ikram. Şöyle top top yapıyoruz arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.